Usta bazıları şey yapıyor. Bunu, bijonu, e, somununu direkt tabancaya takıp elle boşluğunu almadan basıyor. Sonra yalama yapıyor.
Ya bu tez canlılık ama o tez canlılık ona en az bir saat iki saat attırır.
Evet.
İşin sırrı bu. Elinle en az elinle iki diş, bir diş, bir rahat gittin hissettikten sonra tabancayı veyahut da bujon anahtarı neyse.
Eline boşluğu alacaksın. Basman gerekiyor. Aynen. Evet arkadaşlar. Disk tornalama işlemimiz bitti. Ee, burada ustayla da tabii orada konuştuk. Ee, konuşmalar tabii kameraya yansıdı mı, net duyuldu mu bilmiyorum ama e, şimdi şöyle bir sıkıntı var. E, ilk fabrikasyon çıkan aracın üzerine gelen disklerden sonra hani orijinal de takılsa mutlaka bir sorun yaşanıyor. E, bu diskleri sıfır olarak takmıştım. E, ama belli müddetten sonra gene titremeye başladı. Bunu da nasıl anladım? E, genelde disk yamulduğu zaman, uzun yolda frene bastığınız zaman fren pedalı ayağınıza vurur böyle tak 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 diye ayağınıza vurma yapar. Ama benimki o, o safhada değildi. Işıklarda mesela kırmızı yandı, yavaşlıyorsunuz. Araba kendini freni tutup bırakıyor, tutup bırakıyor. Yani bu da diskin yüzeyinin tam düz olmayışından kaynaklanıyor. Çünkü balata bir basıyor bir bırakıyor. Bundan dolayı ince bir tornalama işlemimiz oldu. Şu an için herhangi bir sıkıntımız yok. Ee, ama disklerde genel olarak böyle bir problem var. Ee, yani delikli disk kullanılırsa biraz daha uzun ömürlü olabiliyor ama her marka modelde delikli disk bulma şansımız e, zayıf. Bir de maliyet olarak biraz daha yüksek onlar.
Tabi onlara torna işlemi yapmıyorlar. Ee, o disk eğildiği zaman onu komple tekrar değiştiriyorsunuz. Normal diskte de genelde ikiden fazla tornalama işlemi önerilmez. Çünkü disk e, incelmeye başladığı için artık mukavemeti azalıyor. Bir de görüntüde çektim. E, araç lifteyken vites boştaydı. Neden boştaydı? Aracı lifte aldığınız zaman liften işiniz bitti. Aracı indirdiğiniz zaman yük şanzımana biniyor. Eğer park halindeyse, P'de ise şanzımana biniyor. Ve siz çalıştırdığınız geri ya da ileri attığınız zaman tak diye bir ses olacaktır. Otomatik vites olduğu için tabi sıralama işte P'de, R'de, P'den R'ye çekeceksiniz geri, tak diye bir ses alacaksınız. Bu da yükü şanzımana bindirmek demektir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Lifte kaldırdığınız zaman kaldırmadan önce mutlaka N'de boşta bırakın aracınızı ya da kaldırdığınızı unuttuğunuz aracı tam yük binmeden aracın içerisine geçip çalıştırıp boşa alırsanız, N'yi alırsanız şanzımanı e, korumuş olursunuz. Bunu da söylemek istedim. E, Ankara'da bir hayli trafik yoğun, önümüz bayram. E, herkese şimdiden sevdikleriyle birlikte hayırlı, mutlu, sağlıklı bir bayram diyorum. E, yollar kalabalık olacak. Aman dikkat diyelim. Kemerimizi takalım. Kazasız belasız sevdiklerimize varalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.